Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Knight Online'da sıfırdan serisi çekmeye başlayacağımız gün. Güzel bir seri olacak. Sıfırdan asas serisi yapacağız. Premiumlu, puslu. Onları her ay kendimiz yatıracağız. Onun haricindeki her şey sıfırdan olacak. Sıfırdan kasacağız. Çarımızın nicki böyle. Çarımız asas. Haydi bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Uzun soluklu bir seri olacak. 83 levele kadar 83 rep 1, 2, 3, 4 itemlenerek, güçlenerek, farm atarak, etkinliklere girerek bir seri yapacağız. Hemen şöyle bir gidelim. Puslarımızı kırdıracağız. Pusları kırdırdıktan sonra kızımız da çıktı. Önce bir bankayı göstereyim. Ondan sonra pusları, premiumu kırdırıp tekrar gelelim. Birinci sayfa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sayfa. Pusları kırdırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tane pazar SC, iki tane Magic Pack, bir tane Peri, bir tane VIPK, bir tane Valkyrie'lerimizi aldık. Patos ve DC Premium'la başlayacağız. DC Premium'la da devam edeceğiz. Bize farm lazım. Minavre kostüme geldik. Pakete tıkladık. İkiye böldürdük. Geldik tekrar. Minavre kostüm, Patos. İkiye böldürdük bunu da. En üstte bulunan Ticket Exchange şeyden de, Us'tan da genel olarak Gryphon Helmet, HP ve Bahamut'u tercih ediyorum armor olarak. Bahamut'ta defans olarak alacağım. Defans da lazım bize çünkü. Defans olarak da bunu kırdırdık. Patoslarımızı Rogia atak olarak kırdırıyoruz. Tekrar tıkladık. Tekrar Rogia atak olarak <laughs> onu da kırdırdık. Perimizi kırdıracağız. Oreads'ı tıkladık. 30 günlük Oreads'ımızı da kırdırdık. Şurada Menisha Trade Paper var. Onu da açtık. O da tamamdır. Şimdi gidelim bankamıza doğru. VIP key'imizi de açalım. DC Premium'umuzu kırdıracağız ondan sonra. Ve başlangıcımızı yapacağız. VIP key. Şuraya bırakıyorsunuz. Yes dedik. Ve VIP key'imiz de açıldı. Menisha list burada dursun. DC Premium'u kırdırdıktan sonra Magic Bag görevini zaten yaparız. Onun için Premium Us DC Premium'a tıkladık. Yes dedik. Disconnect from server yaptı. Evet arkadaşlar. DC Premium'umuzu kırdık. L'den gelen ödüllerimizi alıyoruz. Hemen şunları bankaya atacağım. Bankaya da atmaya gerek yok. VIPK'de şurada dursunlar. Magic Hammer'la kazmayı direkt kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt satabiliyorsunuz. Ama Trina'nın açılması için 72 saat sonra açılacak Trina. Trina açıldığı zaman en verimli şekilde kullanmaya çalışacağız. Yavaş yavaş farm atacağız. Şunu sildik. Şöyle bir ilk mobu beraber keselim.
Eğer bir şey olursa Monster Stone, Dagger, bunlardan biliyorsunuz ki Old Dagger, Old Bow gibi itemler düşmekte. Eğer öyle bir şey düşerse ben tekrar kayda gireceğim arkadaşlar. Şimdi biraz worm kesip gelelim. Evet arkadaşlar, kaydı kapattıktan hemen sonra şuradan da göstereyim kaçıncı mobumuzun olduğunu. Şurayı zaten beraber kesmiştik. Bir 15-16 mob sonrasında bir tane Arrow kalkan aldık. 24 Arrow antisi var. Bunu asaslar tercih ediyor genelde. Pazarımıza ekleyeceğiz bunu da. Bakalım satılırsa 2-3M, 1.5-2M civarında bandında satılırsa güzel olur bizim için. Worm kesmeye devam. Bir tane Old Short Blade aldık arkadaşlar. Old Dagger bekliyoruz. Old Short Blade beklemiyoruz. Bunu da 75K, 200K bandından pazarımıza ekleyebiliriz bu itemimizde. Şöyle ayırdık. Kalkanımızı da ayırıyoruz şöyle. 6 level oldu. Devam ediyoruz. Böyle bir Short Blade CP Recover çıkardık arkadaşlar. Burada da göreceğiniz üzere. Pek fazla para etmez ama 100K'ya, 150K'ya, 200K'ya falan yine pazarımıza eklemeye çalışırız. Satılırsa hani yine bize 3-5 kazanç sağlar. Devam. Evet şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane de Old Maul aldık. Her şeyi burada. Old Maul'u da şuraya ekliyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir de Old Wolf Staff aldık. Hala Old Dagger alamadık. Kestiğimiz mob sayısı 434 tane worm, 100 tane bandikot görevinde tamamladık. Ama Old Dagger bekliyoruz atmasını. Bu levelde worm'den coin alabiliyoruz ama 8 levele kadar Monster Stone drop'u. 8 leveli geçtikten sonra Monster Stone atmıyor. 10 levelde bir Old Dagger çıkartabilseydik eğer Bulcan'a gidecektim. Orası gerçekten hem quality gem olarak hem de Monster Stone drop'u olarak güzel bir yer. Ve çok kez oradan hani 2-3 tane Monster Stone almaya başarmıştım bundan önceki charlarımda. Bakalım bir Old Dagger veya hani herhangi bir Dagger silahı atarsa tekrar kayda geçeceğim arkadaşlar. Sizi bilgilendireceğim. Evet arkadaşlar, VIP key'imiz ve üstümüzde doldu. Şimdi gidip ilk çöpleri beraber satacağız. 41K para geldi üstümüze. 94 tane elma olmuş. Şu dropları atalım. Tekrar kendi yerimize doğru geçiş yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Keconlardan bir adet Maul artı 7 aldık. Yakmalık olarak atıyorlar bunları. 150K civarında falan ediyor. Onları da pazar kurduğumuz zaman pazarımıza ekleyeceğiz. Şimdilik bir Monster Stone drop'umuz da yok. Şu Field Boss'u beraber keselim.
Bakıyoruz mobumuza. 547 mob oldu. Yani Monster Stone drop'umuz yok. Old Dagger drop'umuz yok. Hala devam ediyoruz aynı şekilde. Monster Stone her türlü kasacağız. Ben devam ediyorum. Drop olursa Monster Stone veya Old Dagger drop olursa veya başka bir old silah drop olursa tekrar kayda döneceğim. Şunu da beraber keselim, öyle ayrılalım. Elim attı bundan da devam. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika sonrasında bir tane Old Dagger almayı başardık. Şurada göreceğiniz üzere Old Dagger'ımızı aldık. Elimize de takıyoruz. Artık bizden daha üst leveldeki yaratıkları keserken daha rahat edeceğiz. Gördüğünüz üzere. Kejon'da biraz takılalım. Belki kısmet Kekuri Ring düşürebiliriz burada. Yine bir drop olursa, herhangi bir şey olursa ben yine kayda geleceğim. Kejon varıyor. Kejonlar normalde burada Kejonlar boş kalmazdı ama yani Kejonları boş bulmuşken de burada biraz takılalım. Ondan sonra tekrar 12 level olduk. Daha skill'lerimizi açtırmadık. Şu an şu durumda skill'leri açtırmaya gerek yok. Burada biraz farm atıp onun akabinde eğer bir şeyler düşürebilirsem tekrar kayda geleceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Şöyle 19 level olduk arkadaşlar. Hala herhangi bir Monster Stone drop'umuz yok. VIP key'imiz de olmak üzere 9 tane Quality Gem attı. Onun haricinde başka bir drop'umuz yok. Burada da biraz Monster Stone açısından biraz sıkıntı yaşayacağımız, buradan en azından Moradon'da sıkıntı yaşayacağımıza benziyor. Moradon'dan çıktıktan sonra EMC'ye geçtikten sonra herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız Monster Stone konusunda.
Tabii efendim.
Bol bol Monster Stone kasacağız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bakalım, devam edelim. Görelim neler olacak. Skill'lerimizi açtıracağız. Skill'leri açtırdıktan sonra Werewolf Silan slotuna geçeceğiz. Oradan yakmalık kasmaya çalışacağız. Yakmalıklar şu anda Agartha serverında güzel para ediyor. TV'mizi attık. Hemen stroke skill'ini de koyalım. Orası boş kalmasın. Bir gidelim Werewolf'e başlayalım. Werewolf kesmeye başlayalım daha doğrusu. Şu üstümüzü bir boşaltalım beraber. Ne kadar para gelmiş, ne kadar basmışız. Şu ana kadar 207K, 10K şeye verdik. Old itemlerimiz, bir tane HP Recover var. Bunun da satılacağını pek düşünmüyorum. Onu da satacağım. Bakalım buradan kaç K para gelecek. Beraber bir satalım burayı.
Premiumsuz başlayan arkadaşlara hani bir şey demek istemiyorum. Saygı duyuyorum onlara da. Onlar da sonuçta içerik çekiyorlar. Ama o kadar emek verip farm atıp onun akabinde satıcıya sattığınız zaman bir şey elde edemiyorsanız bilmiyorum. Magelinenimizi de aldık. Hepsini Magelinen alacağız arkadaşlar. Magelinenler biraz daha çok gidiyor. Şunları bir çıkartalım. Şunları da alalım. Bir bankamıza koyalım. Bankamızın birinci sayfasında kalsın şunlar bir. Bunlarla bir işimiz yok. Şunları ikinci sayfaya pot gelirse potu kullanmayacağız. O potun zaten şu anda bizim için şeyi yok. Buradan devam edelim Werewolf'lerden. 12 dakikası kalmış. Şunları bir tekrar alalım. 35 level'e kadar arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. 35 level'den sonra tanesi 50K'ya çıkıyor. Bir Werewolf'a başlayalım. Nasıl kesiyoruz? Beraber bakalım. Gördüğünüz üzere hani Old Dagger olduktan sonra hani çok güçleniyor erken levellerde. Hani Old Maul'dur, Old Sword itemler olduktan sonra hani her türlü mobu kesebilecek kıvama geliyorsunuz zaten. O yüzden zaten çok fazla durduk Old Dagger çıkartana kadar. Ha, buralardan da atıyor ama hani uğraşmaya değmez. Hani Old Dagger varken bile elimizde şu an Field Boss'la, Werewolf'ün boss'uyla uğraşıyoruz şu anda. Hani gördüğünüz gibi hani vakit alıyor. Biz burada biraz yakmalık kasalım. Eğer bir şey gelirse, bir drop olursa ben yine kayıta döneceğim. Şimdilik biraz Werewolf'te kasıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane Twin Axe artı 6 düştü. Koleksiyon itemi olabilir. Ha, deneyeceğiz. Zaten artı 7 yaparız. Ondan sonra bırakırız. Bir 2-3M civarında falan. Eğer koleksiyon yapacak arkadaş varsa zaten alır diye umut ediyoruz. Bir tane de Borat Sword aldık. Devam ediyoruz. Bu arada level 21 oldu. Hala sadece tek bir görev yaptık. O da demin Magelinen'i aldık. Folk'taki şeyden, görevciden. Onun haricinde daha görev yapmadık. Hani farmla bir levele gidip farm onunla ondan sonra görevleri yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bakalım serimiz ne türlü şekil alacak. Tekrar Werewolf'lere kesmeye devam ediyoruz. Bize acilen bir tane MP Recover silah lazım. Swordbreaker artı 4'ler, artı 3, artı 4'ler pazarda mevcut. Eğer yakalayabilirsek 1M'e, 1.5M'e civarında Hani onlardan alacağız. En azından bizi pot masrafından şöyle bir dertten kurtulmuş olacak derken ilk Monster Stone'umuzu, serimizin ilk Monster Stone'unu aldık arkadaşlar. Yayındayken almak güzel oldu. Nice Monster Stone'lara diyelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, Werewolf'e tekrar geri döneceğiz. Ondan öncesinde onlardan pot düşürmek daha mantıklı geldi şu anda. Yani Asas'ın skill'leri pek fazla mana yemese de derken arkadaşlar burada geniyi açmışlar. İki tane Priest. Şu Scorpion boss'unu keselim. Ve Old Mitre staff'ımızı <laughs> tekte almayı başardık. Diğerini de keselim. Belki ondan da bir drop alabiliriz. Drop yok. Tekrar bir Werewolf, tekrar bir gidelim. Eğer bir drop olursa veya Monster Stone ya da yakmalık drop olursa arkadaşlar tekrar şey yaparız. Ha, bu çitin de Werewolf'ten düşüyor artı 3 olarak. Lycan'dan da, Direwolf'ten de, Dark Aes'ten de düşebiliyor bunlar. La gruptan da düşüyor. Kırdırılmıyor. Bunu da satıcıya satacağız. Devam edelim bakalım. Bir şey olursa tekrar kayda gireceğim. İlk yakmalık bobumuzu aldık arkadaşlar. Bob 8 düştü. Bakalım devam edelim. En azından hani bir 6-7 tane alsak yakmalık. Ondan sonrasında direkt Sword Breaker artı 4 artı 3. Hani artı 3 pazarda bulmak biraz zor. Artı 4 Sword Breaker'ı bulursak güzel olacak bizim için. Mana derdimiz kalmayacak herhangi bir müddet en azından. PK'ya çıkarken tabi o uzun bir süredir, uzun bir süreç olacak bizim için. PK çıkarken ihtiyacımız olacak. BDW'lerde ihtiyacımız olacak yine. Ne kadar kasabilirsek o kadar iyi olacak bizim için. Bakalım farma devam edelim. Bir şey olursa tekrar kayda geleceğim. Evet arkadaşlar, fazla bir süre geçmeden bir tane daha çitin aldık. Bir de 200 Sword artı 8 aldık. İkinci yakmalığımız da geldi. Fazla bir süre geçmedi. 50-60 mob civarında kestik. İkinci yakmalığımızı da çıkarmış olduk. Levelimiz 24 oldu. Devam edelim burada. En azından 2-3 tane yakmalık daha kasıp ondan sonra levelimizi atlamamız lazım. EMC'ye geçmemiz lazım. Bir şey olursa tekrar kayda döneceğim. Evet arkadaşlar, görevlere başladım.
Zaten VIP key'imizde de sadece iki tane potumuz var. Beraber satış gerçekleştirelim. Önce şunları bir satılacak olan itemlerimizi bankamızın bir ikinci sayfasına kaldıralım. Başka satılacak itemimiz yok. Şöyle bir bakıyorum. Artı 7 yapmaya çalışalım onları. Şu görevleri hızlıca veriyorum. 30 olduk. Şu moral görevini de Skeleton Rip yapıyoruz. Şimdi artık bunlara geçebiliriz. Old Dagger'ımızı kaldıracağız. Knife'ı satacağız. Belki ihtiyacı olan bizim gibi arkadaş varsa ya ona veririz ya da pazarda 150K'ya, 200K'ya, 300K'ya falan koyduğumuz anda satılacaktır. Şu itemlerimizi satalım. Folk'taki görevlerimizi beraber bitirelim. Hızlandırılmış bir şekilde Folk'taki görevleri bitirdikten sonra EMC'de tekrar buluş. BDW çekti. 4 kişi boş BDW. Evet arkadaşlar. İlk tur görevlerimizi tamamladık. İkinci turları beraber yaparız. 90 defi açmak için 100 tane BDW biri lazım. Boş olması dolu olması fark etmiyor BDW'nin. Kazanmanız gerekiyor sadece. Elmurat Victory yazdı. BDW kağıdı verecek. O BDW kağıdını da kasarken çarımızı bir gün geçerli. Hangi saatte verdiyse o saatte tekrar oyunda siliniyor. Bir gün geçerli sadece. BDW kağıdımız geldi. Şuraya koyalım. Diğer görevleri, ilk tur görevlerini ben yaptım. Elimizdeki Old Dagger'ı bankaya kaldırdık. Bankadan şöyle de Old Mithril Staff, bir tane 200 Sword, bir tane Bow, bir tane daha 200 Sword geldi Lycan Farm'ı atarken. Onu da şöyle hemen göstereyim. Lycan Farm'ı değil, Lycan'a daha doğrusu KS atarken. Şurada göreceğiniz üzere 200 Sword artı 8 geldi bir tane. Old Maul'umuz var. Old Wood Staff var. Bunların iki hepsini ikinci sayfaya kaldıralım. Satılacak olan itemlerimiz burada kalsın. Şimdi 32 leveliz. Şuradan büyük ihtimal son bir kez olacak. Şunları alalım. Full plate görevlerimizin. Onları da alalım. Şurada verme görevleri var. Hızlıca verme görevlerini yapıp 6 level civarında olacağımızı tahmin ediyorum. Şöyle 33 olduk. 34, 35, şöyle de 36 level olduk. Dex'e veriyoruz. 170'e geldiğimiz zaman HP'ye dönebiliriz. Şuradan FP görevlerimizin de devamını alalım.
Beraber. Demin Undi'nin boss'undan, zombilerin boss'undan yani Old Battle Sword aldık. 150K'ya 200K'ya yine pazarımıza ekleriz. Bunu da Keylan'dan aldık. 114 int, 82 STR, 14 durability'si var. 300, 400, 500K civarına pazarımıza ekleriz tekrar. Fazla bir para edeceğini sanmıyorum çünkü duratı çok düşük. Durabilitesi çok düşük. 39 level oldu. Şimdi şu FP artı 5'leri bir bankaya koyalım. Çarın üstü şu anda böyle. Çar böyle duruyor. Şu periyi bir kapatalım. Böyle geri kalanı HP'ye vereceğiz. Şu botu da giyelim. Satacağımız olan itemleri şunları bir satalım. Diğer itemlerimizi bir bankaya kaldıralım. 3 tane de middle class'ımız var. Şimdi Maradon'da olan basma yani linen görevlerini alacağız üstümüze. Linen görevlerini de yapalım. Ondan sonra paramız yeterse eğer hepsini bir basalım.
Cougar'da iki tane görev var. Göğüslük linenleri buradan alıyoruz arkadaşlar. Disiplin 5 tane Orc Prisoner'dan çıkan itemden istiyor. Çok seri bir şekilde şunları yapıp çıkalım. Şu anda Rift etkinliği var. Puzzle etkinliği ve çark etkinliği var. 70 level olmadan maalesef bunların hiçbirine katılamıyoruz. 70 levelde CZ'ye çıkacağız zaten. Bunların nereden alındığı, nereden verildiği. Görev sizi de zaten Maradon'un tonunu atıyor. Maradon Town'dan görevleri bitirdikten sonra Cougar'a gittiğiniz zaman Cougar size şeylerini veriyor. Linen göğüslükleri veriyor. Artı 5 ve artı 6 şeklinde. Diğer görevleri de yapacağız. Onları da yaptıktan sonra birer parça linen artı 6 set, birer parça da linen artı 5 set olacak elimizde. Ondan sonra onları basıp artı 7'ye geçirmeye çalışacak. Artı 7'ye geçtikten sonra da bir 500-600K civarında satışı var. 4-5 tane geçirebilirsek tabii hepsi geçsin ama hani 2-3 tane geçiyor. Normal şartlarda biraz daha şansımızı zorlayıp 4-5 tane geçirebilirsek eğer çok güzel olur. Rabbit görevi var şu anda. Buraya gelip Lunar Lady Magpie'den 50K karşılığında, zaten 813K'mız var şu anda. 50K karşılığında Exchange deyip karot alıyorsunuz. Bir tane havuç veriyor size. O havucu götürdüğünüz zaman Rabbit'e size herhangi bir rastgele bir ödül atıyor. Şu anda Full Moon amblem attı mesela bize. Kaç günlük bu? Bir günlük. Bir günlük yarın bitecek bir amblemimiz var. 20 X bonus, 50 defans, 30 weight veriyor. Gayet ideal, gayet güzel. Yani bir gün boyunca en azından farm atarken de level kasabileceğiz. Aslında her gün her gün yapmak lazım. Bakalım görevlerimize yavaştan başlayalım. Bulcan'dan başlayacağız. Wild Bulcan, ondan sonra Gavolt, Silan, Werewolf, Giant Bulcan, Glipton keseceğiz.
Evet arkadaşlar, görevlerimizi bitirdik. Hemen görevlerimizi teslim edelim. İçinden galiba bir tanesini unuttuk. O da mini şahta olması lazım. Artı 5. Onu da zaten elma karşılığında alacağız o görevi de. Krypton görevinde pot verdiği için yaptım sadece. Şu anda yeteri kadar potumuz var. Şu görevden direkt linen şeyim görevi biz de yaptık. Şurada bir bankaya bırakalım parçalarımızı. En azından biraz farm atıp ondan sonra hepsini beraber basarız. Şuraya da bırakalım. Şu şeylik yapmasın bize, bir yarım saat boyunca basalım. Yerimizi doldurmasın. Şunlara bir son repairlerini atalım. Şunları da verelim. Bu görevi daha sonrasında yapalım. Bot veriyor. Ama maalesef ki şu anda yapılacak bir durum yok. EMC'ye geçeceğiz. EMC'de zaten kendi görevlerimiz var. Shadow Şiker görevi var. Ondan direkt görev cleaver'larını alacağız. Daha da güçlenmiş olacağız. Hemen şuradan bir bu potlardan değil şu potları kullanalım. 100 tane wolf alalım. Görevleri, şu görevi hızlı hızlı yap. Ondan sonra aslında DC Flash kasmak için madene de bırakabiliriz çar arkadaşlar. DC Flash çünkü bizim için önemli olacak. DC Flash kasıp ondan sonra daha rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Farm atacağımız için bundan sonraki etapta Shadow Şiker görevini tamamlayalım. Ondan sonra gelelim. Merhaba arkadaşlar. Çarı madene bıraktık. Madende DC Flash ve Gold Mine kasıyor çar. İlk bölümü tamamlayalım. Serinin ikinci bölümüyle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.